Buradalar hala.
Bekle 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 bomba bomba benim de var.
Bombam var.
Bekle.
At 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 at. Salla salla salla.
Sağa atacağım.
Bir baygın.
Yaptım.
Yani Ramil gibi bir kozumuz var. O da yarı Arap sayılır. Pusma üzerinde ihtisası olan.
Hı.
Yani üç kişi atlar ama bir kişi alır. Evet.
Silah var solda. Solda silah var. Devam için bir dakika.
Ee, evlere indi bir kişi şimdi şu anda.
Daha yeni, yeni iniyor lan bunlar.
Şimdi
Vay anasını, silah koymayı unutmuşlar.
niye bu kadar kassın ki?
Alemde. Ee, ısı çekim atabilir misin sen birine?
Kanka bende V S S var ya. Bitkileri oynadım ben. Şu tarafa da oynayan oldu önüme.
Bu tarafa inenler var.
Sen camper abi. Sen geriden oyna.
Kim lan camper?
Rush yapacaksanız haber verin, ona göre biz de eşlik edelim gençler.
Ee, siz camper, biz hallediyoruz. Tamam.
<laughs> Hadi bakalım. Yalnız oyun bana silah verme gibi bir şey olursa, böyle bir silah vermesi silah vermem.
Gaf gaflete katılırsa diyorsun yani.
Onlar öleceklerini anladılar ya.
Yani benim gibi bir oyuncu olsaydı saklanır çözüm.
Yakında, aynen aynen buradalar hala.
İki kişi değil mi?
Bekle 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 bomba bomba benim de var.
Bombam var.
Bekle.
At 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 at. Salla salla salla.
Sağa atacağım.
Bekle. Küçük odaya atıyorum bekle.
Bir tane bayıldı bombayla.
Bir bomba daha var.
Ben de.
Skoda'yı bir tane daha attım.
Baygın var bir tane.
Gel.
Basalım basalım.
Gel. Gel. Ama baygınsa bitirmeyin ha.
Tamam mı?
Baygın baygın.
Aa burada baygın.
Ha, Ramil abi ekmemiş koyun. Ben yumurtlayacağım onu.
Adam loot bile atmamış ya. Şu mavideki ne oldu? O mu yoksa?
Böyle.
O galiba buydu.
Aa, mavi buydu sanırım ya.
Ya o yeni başlamış onu, o yüzden ona karışmayın. O bilmez öyle şey.
Düşüyor.
Ne diyor bunlar abi?
İsim var.
Loski. Nasıl bir isim lan bu?
Ha, ekmek yok. Ekmek yok.
Bir iki kask gören olursa işaretleyebilirim ya.
Bir iki kask.
Marked a location.
Attım. Belki poçet yap abi. Aynen.
Oğlum yarım saat bir şey aradık. Atmayacağız mı lan o şeyi?
At at Pochinki'de at.
Reis.
Aha.
Oo.
Ya ben bunun sıfatını ya.
Attınız mı? Vay delikanlı.
Vay.
Adam var adam var. Dön, dönür alır, döner alırız ya.
Ne vardı? Adam mı var?
Ara da bir şey dönüp alırız.
Ha, ara ha okey.
Pochinki'ye bir gir çık ya, vardır belki adam.
Tamam.
Vay delikanlı gel.
Tesla var.
Tesla var. Adam
Abi önümüzde
Sağda.
var.
fight olur.
A
Fight olur önümüzde.
Biliyorum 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 bir saniye.
Burada solda.
Şu aradalardı.
Bomba
Bomba çıktı.
girdim biraz. Ay yukarıda bomba. Gel.
Orada
Ay.
Var mı başka? Ya oğlum.
<clears throat> Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> O kim lan öyle yana yana aşağı gidiyor.
Loot bakacağız dedik ya.
yalnız bunlar birilerine sıkıyordu ha.
Buraya dikey attım. Gel dikeyini al.
M dört oynamayacağım ya. Sıkar candır.
Tövbe tövbe. Yine elinde duruş yapayım yani. Onu
Başka ekip mi geldi oraya ya?
Şu şu tepeden bak bakalım istiyorsan. Şu sağda bir
Abi Tesla'yı bir alalım mı abi? Bunun benzini
Tesla'yı mı alalım? Ha orada.
Abi işte.
Sağda sağda pusuyor. Sağda pusuyor. Cinayetçi şeyin oradaydı şurada.
ne kanka?
Kanka şurada şurada hemen şurada şurada şurada.
Nereden baydın?
Watch out!
Ay açıkta aynen zıplıyor şu an. Şurada şurada.
Baksana da
Tam tam karşıda.
Birisini şu önümüzde baydım.
Watch out!
Nereden atış geliyor ya?
Önümüzde bir şey. Sen al adamı sıkıntı yok.
Geldi. E, önümüzdeki çukurda.
Headshot yedi oynuyorum.
Oha Mustafa abi nerede finishledi anasını satayım ya.
Lan kill de gitti ya.
Ay delikanlı gönlüm vay. Sen yine bu kurşunu bana mı yedin?
Ben yine finish mi yedin? Abi sana diyorum bak sen camper sen oynamayı bilmiyorsun.
Lan adamı giderken düşürdük. Dönüşte olan bana oldu. Ben ne yapayım?
Ama diyorum ben sen camper arkadan gelmek.
Ah.
Sen
Oğlum şu cinayetçi öldürdüm. Adam alana gitti. Kiliban da gelmedi biliyor musun?
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, geliyor, geliyor.
Vallahi Musti. Nereden geliyor?
Tam oradan abi.
Hamla. Hamas. Hamas'ın yan, yan ekibi bu.
ben bir an öyle düşününce çok heyecanlandım. Nereye bakacağımı şaşırdım ya.
Kill şimdi geldi bu arada. Hayır.
Allah Allah.
Bu nedir ya?
Mustafa kanlı yerde bırakmadım kardeş.
Okey.
Eyvallah abi. Şerefsiz hamile kalsak İnsan gitmeden önce alır be benzin arabayı.
Lan bırak.
Lo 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 lo.
Oba.
Aha.
Gördünüz gördünüz.
Nerede o?
Ben
At kafayı oynayalım ya.
kafayı mı? Tamam abi. Hemen abi.
Ha bak orada zıplıyor ha şurada.
Sağımızda da var abi. Buraya. Burada da var ha.
Her yer adam.
Her yer adam kaynıyor.
Bomba attı adam ama bize yetiştiremedi.
Yerini tam görebilsek var ya.
O Musa abi gibi ya. Camper o.
Kambura.
Den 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 den. Bomba geldi. Nereden atıyor lan bu bombayı?
Gördüm gördüm.
Yukarıda mı?
Hı hı. İkinci katında.
Ben oraya bakıyorum göremiyorum.
Bir de şunun önünde olmalı. Buralar. Şurada yani.
Atladı. Arkada da biri var.
Benim önümdeki üç katlı binada.
Ha bir iş. Aynen şimdi oraya girdi.
Hangi katında?
Bilmiyorum da ikinci kata attım ben bir bomba. Aynen ikinci kattaymış.
Hepsi Evet.
Yanmı, yanıyor olması lazım bunun ya.
Atladı abi. Burada baygın var.
Onu bana gel abi.
Hı.
Dur dur dur.
Lan o nasıl ölmedi lan? Vay delikanlı.
Yam yam pardon gibi ya. Yukarılarda geziyor. Onu
Şurada kırmızı araç var. Kafa atmış gibi duruyor orada. Pochinki taraf.
Kesinlikle mi abi?
Aynen Pochinki.
O, o oradaydı abi.
Orada mıydı?
Hasta burada bir tek.
O zaman aa gördüm gördüm solda ikinci katta gördünüz.
Aynen ben de gördüm. Solda ikinci katta.
Salam aleyküm.
Ama bir gördüm ben orada ya. Niye öyle bir kişi duruyor? Ayıp değil mi?
Bakıyor musun? Açık veriyorum.
Bir baygın.
Ben M dört atacağım ya.
Bomba çekti, bomba çekti. Sus.
Bombam yok. Bomba olsa sallayacağım da.
Bombaları fulluyorlar ha. Fulluyorlar merdiveni.
Molotov var.
At abi molotof. Durma. Bana leş geldi şimdi. Tek miymiş bu adam ya? Kaç kişi varmış burada? Allah Allah.
Abi iki kişi vardı. Birisini tavaladık, birisi duruyor.
<laughs>
Ha, adam buradaymış lan. <laughs> Allah cezanı vermesin.